Sonra top skin yapıyoruz. Sonrasında oyunu söyleyeceğim. Geliyor. Son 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 son.
Hayır bak bir şey söyleyeyim. Şöyle bir söz istiyorum. Karşı takıma bunun havasını atmayacaksınız. Çünkü sizi fazla tutun.
Ama olduk 1 milyon olduk.
Evet, Türk... Söylemeyecektik yani.
Birazdan Joker geliyor buraya ve karşınızda Joker.
Ya baba ne izliyoruz biz ya?
Cooter. I love you.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Gerçekten benimle hiçbir alakası yok. Ben yapmadım videoyu.
Sormuş.
Ulan ver oğlum amına. Ne oluyor lan? Bakın.
Ne oldu amına koyayım? Az siktir lan tablonlar.
Ulan!
Amca jandarma geliyor. Jandarma jandarma.
Geçen birini gördüm. Sana selamım var. Hangi Hasan? Sivilcem.
Ses yok.
Dalga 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 dalgalanıyor. Haccemi görenler sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Haccemi görenler sevdalanıyor.
Bu video çok telif yemiş ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cips tadım videosu çekeceğim. Dedim ki cips alayım arkadaşlarıma cips videosu yapayım. Neden çekmiyorum dedim. Ben de sizlerle birlikte işte cipslerin birlikte cips tadımı yapacağız. Cips tadımı böyle mesela güzel mi çirkin mi bir tartı <laughs> yapacağız. Ben de bilmiyorum gerçekten nasıl yapacağız. O zaman bekletmeden başlayalım. Gördüğünüz gibi bu ketçaplı neymiş?
Entegre almış galiba.
Ketçaplı ve domatesli arkadaşlar. İkincisi de <clears throat> patates cipsleri. Size şöyle göstereyim. Evet, patates cipsleri. Ben bu cipsi 2 gün geçmiş tarihi inşallah geç.
Neden bu kadar sosyalsin? Neden içeriden çıkmıyorsun? Hep evdesin burada bilgisayar başında.
Lan! Ananı sikeyim. Oğlum çıksana şurada, çıkış şurada orospu çocuğu. Ne atacağım amına koduğumun çocuğuna ya. Al lan çorap. Üstüme gelirsen ananı sikerim. Lan çık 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 çık. Al sandalye amına koyayım.
Abi çık Allah aşkına, adam derde girdi amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyayım.
Of. Oğlum.
Bütün dostlarıma selam olsun. Kötü dostlar da delik deşik eder amına koy. Parçalarım lan ha. Dostlarıma selam olsun. Dostlarımı seviyorum. Kötüleri...
Oğlum mal mısın? Dur bir ne yapıyorsun?
Biz biliyoruz bu. Ver lan bunu yapacağım. Ver bunu yapacağım. Sen onu onunla yap, ben de sana götümü vereceğim lan.
Bir haftalık çerez paramı iPhone 11 Pro Max'e yatırdım. Neyse zaten iPhone'um vardı. Meraktan almıştım bunu da. Bir köşede dursun bakalım böyle. Benim zaten önüm arkam sağım solum iPhone dolu.
Nasıl iPhone? Hı. Lan!
Fatih sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Kardan adam yapabiliyorum.
İlk iki mı? Evet. Bugün hiçbir şey alamayız. Hiçbir şey alamayız. Evet.
Kardan adam yapabiliyorum.
İlk iki mı? Evet. Bugün hiçbir şey alamayız.
Sen mal mısın? Hı? Oğlum mal mısın sen?
Allah belanı vermesin, ne yaptın?
Esra.
Senin kafanı sikeyim.
Bunu 10 kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı.
Ya inanmıyorum sana ya. Çocuk küveti almamak için ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun lan sen çocukken nerede yıkanıyordun? Anam beni sobanın yanında yıkıyordu. Bak benim çocuğu peteğin yanına koymuş.
Bunları terbiyeye davet eder misiniz? Lütfen? Terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler.
Estağfurullah. Alçak! Puş!
Yarram! Be yarraklar! Orospu çocukları!
Ne oluyor ya?
Yasin! Yasin! Ananızı sikerim. Bağırıyorsun ya. Çık hemen.
Ananı sikerim ya! Orospu çocuğu siktir
Ama benim yayına çık amına koyayım arkada.
İşin ciddiyetine vardıktan sonra da iş işten geçmişti.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ne oluyor ya?
Buradan bir adam geçti mi?
Geçmedi.
Oğlum ben adam değil miyim lan?
Buradan bir adam geçti mi? Geçti. Oğlum o adam mı? Amına. Buradan iki tane adam geçti mi?
Bu durumdan nasıl kurtulabilirim? Dayak yemeden nasıl kurtulabilirim? Engelli taklidi yapsam giderler mi acaba?
TikTok çekiyorum. Sen adam mısın lan?
Crazy. Oh my god. Oh no, oh no. This is crazy. Oh my gosh. This is
First of all, that is a damn clean ass sink. Where is all the toothpaste marks, huh?
Baba bu herif manyak amına koyayım.
What in the damn birthday celebration is going? <gasps> Y'all gonna make a pop. You're gonna make a pop. It's gonna... Big 5 Minute Crafts. Did you just tease us? You know how I know it was a man that made this? Because they didn't let us finish. I will not allow you to be teased. Not today. You are about to see a water balloon pop. That's what you thought you were going to see. That is what you were going to see. 5 Minute Crafts, you should be a damn ashamed of yourself. Oh my God, you're going to ruin your bathroom. You're not going to get your security deposit back. You know, that is what bathrooms are for, getting wet, all right? You ever got out of the shower and your damn whole window's foggy and wet? Come on now.
Look at that thing jiggle. This is just astronomical. Don't come in here. Holy Oh, I don't know what happened, baby.
Oha!
The pipe burst.
Lan kanalın sahibi Anıl Deniz mi amına koyayım? Vay be.